Ne oluyor şu an acaba bilmiyorum.
I didn't do anything. I got my eye.
Geri bu değil mi amına?
Bir el sıktım adama.
<laughs>
Farem uçtu. Oy.
Bu nasıl yok oldu? Bu ne yapmışlar buraya? Lan baba Allah'ını seviyorsan ne yapmışlar buraya? Bağırma lan. İt.
Bak tutuklarım oğlum ben seni.
Bir saniye videoyu durdurup hemen geliyorum.
Police on the ground now! Hands in the air! Get down!
Bombayla.
Oha! Oha!
<laughs> Sikiyorum. Oha! Eline bak eline. Oha 33. 33 çekerken ölmüş.
Aferin lan.
Fazla fazla çekmekten ölmüş.
O bana bir de öyle kaldı.
<laughs> Ya
Tamam.
Hands in the air!
Ananı sikeyim.
Police on your knees! Put your hands up! Police!
Aa burada kapı varmış. Ağzına sıçacağım.
çok ilginç.
Hayır, hayır ya. Abi, abi, abi. Ama ya.
Böyle şişko adamlar genellikle pompalı taşıyor değil mi?
Evet.
Ben sizin ağzınıza sıçıyorum.
Tamamen şimdi burada geçecek.
Ay adamın tipe bak ya.
Tipe bak.
Tipe bak yara gel. Ya sen niye gidiyorsun acımasız buza popo yapıyorsun ya, popo yapıyorsun. Sen ona vur diyen mi var?
Kanka videoyu durduralım.
Ya eskirim broşürünü eskirimliyim.
Ben de 9 kötü sandı.
Eskirimliyim. Eskirimliyim.
Sus bir sus. Ben de
Bak. Ya adam keserken ben. O 53 tane mevcudum var.
dur dur. Tamam gel gidelim.
Örümcek.
Aynen.
Su mu?
Yes.
Ayama konuşun İngilizce.
Aklıma çok komik bir şey geldi.
Bir dakika. Ayağıma konuşayım İngilizce diye bağırıyorum.
Lan F5'e bastım. Örümcek zindanı metin yok ki.
Aban aban iksir aban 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 iksir aban. Sana sana aban aban iksir aban.
Gel gel sen beni takip et.
Artık gebermedim.
Ya takip et!
<laughs> Ya ne kadar mal bir insanım ben ya.
<laughs> Evet.
Bu. Biliyor musun daha anlamını bugün öğrendim.
<laughs> Gel gel takip et. Bak burada oda dolu bak.
Neyse. Yazacaktım da. Bir dakika ben bir videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Ya çabuk gel çabuk gel.
Bir dakika 5 dakika bekleyin, şunları öldüreyim mi?
Niye durduruyorsun?
Şu an full ben vuruyorum. SS mi atayım ben kendime?
Şimdi bir tahmin oyunu yapacağım. Dın dın. Acaba bu kaç leveli kılıcı? 52! Siktir 50'ymiş. Nasıl bir mekan burası ya? Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Ne yaptın lan buraya? Allah! Annesi geldi. Oh! Ah be. Tutunamadım. Öl lan. Öl. Öl öl öl. Geber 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 geber. Buraya girebiliyor muyum ben? Ah! Yandım oğlum. Ana yandım lan. Ah, ah yanıyorum. Tamam. O ne lan? Silah. Yemin ederim korktum abi. Oh. Basıyorum ya basıyorum. Ha. Allah'ım yarabbim bu ne ya? Adama ne yapmışsınız lan? Aa bu ne? Aa karı dergileri. Ya ağlama lütfen. Ha? Lütfen. Lütfen. Ama orada adam var. Aa! Git buradan. Git. Ağzına suç. Aa! Ananı git git. Adamı ne? Ananı sikeyim senin.
Abi vallahi ben koşup gideceğim ya. Ne olursa olsun artık. Allah belanı versin. Çıkış nerede çıkış ya? Çıkarın beni Allah'ınızı severseniz ya. Çıkacağım ben abi, çıkacağım. Bırak beni. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Anana vurayım seni. Git buradan. Faresin, Allah belanı versin, tamam mı? Ha, aşağı zıpladım. Oha! Kafama düşüyor ana. Kafama düştü. Çıkarım lan ben buna. Çıkamadım neyse. Oraya girmem, onu bilin. Ben bu yandan giderim. Hadi. Hadi yavrum. Al işte gidemiyorum. Bir yere kafam sıkışacak göreceğim. Ben de günümü ya. Ananı sikeyim senin. Gelme. Gelme, git. Git. Hoş. Pis karı. Burada E'ye bas diyor. Oha. Bu koridor hiç hayra alamet. Hayrı şeye benzemiyor. Hayra alameti. Heh. Al burada kapı. Al. Güzel, canımız çok. Demiştim ben düzgün bir şeye benzemiyor diye. Bir dakika, bu Werner değil mi? Ya da Yuvaş. Bir yavşaklık var burada. Oo. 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 Git, git. Git. Git buradan. Ha. Ah, hadi. Çık. Oha. Öleceğim. Allah belanı versin. İlk baştan başlarsa başlamam ama. Ne olmuş buraya? Dur.
Oh yeah, headshot.
Oh yeah, headshot.
Lag'a giriyor beyler. Hayır. Hayır. Git buradan, gelme karı, tamam mı? Ah, ah! Samara gibi karısın lan. Allah belanı versin senin ya. Ama harbiden güzel oyun. Yani sözüm harbiden manyak bir oyun.
Bülent'ten sonra <laughs> adamın yazı.
Oğlum bu ne lan?
Oha, okşuyor bir tarafını. XO olmuş o.
Çok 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 büyük. Allah'ım yarabbim ya.